Herkese merhaba. Bugünkü videomda bir geometri sorusu çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Bir ABC dik üçgeni var. Bu dik üçgenin bir dar açısı 20 derece ve aynı zamanda hipotenüs uzunluğu da 14 birim. Burada B, C, D noktaları doğrusal. Şuradaki AD uzunluğu 7 birim. Bu durumda DAC yani şuradaki mavi açının değeri soruluyor. Sorumuzu 3 aşamada çözeceğiz. Birinci aşama en kritik aşama. Bu aşamayı yaptıktan sonra, geçtikten sonra sorunun devamı çok kolay bir şekilde çözülebiliyor. Şimdi burada şuradaki birinci aşamada şu AB'ye paralel C'den geçen bir doğru parçası. Aynı zamanda AB uzunluğunda bir doğru parçası çizeceğiz. Yani AB'ye paralel bir CE doğru parçası çizeceğiz. Aynı zamanda AB uzunluğunda. Bu durumda bakın bu CA doğru parçasıyla AB doğru parçası birbirine dikti. Bundan dolayı AC aynı zamanda CE'ye diktir. Bunlar AB ile CE birbirine paralel olduğu için aynı zamanda CE EB'ye diktir. EB de AB'ye diktir. Yani aslında bir ABEC dikdörtgeni elde ediyoruz ve bu dikdörtgenin köşegen uzunlukları aynı zamanda dik üçgenin hipotenüsü yani 14 birim. Bu durumda şuradaki F noktası bu dikdörtgenin köşegenlerinin tam orta noktası olduğu için köşegenleri iki eşit parçaya böler. Toplamı 14 olduğu için şuradaki CF, FB, FE ve AF uzunluklarının her biri 7'şer birimdir. Dolayısıyla birinci aşamada bunu yaptıktan sonra şimdi bakın şurada AFB üçgeni bir ikizkenar üçgen çıkıyor. Neden? Şurası 20 derece. Aynı zamanda AF uzunluğuyla da FB uzunluğu birbirine eşit olduğundan bu bir ikizkenar üçgen ve dolayısıyla burası da 20 derece. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olacağı için dolayısıyla şuradaki pembe açı da 40 derece çıkıyor. Şimdi buradaki DAF üçgenine odaklanacak olursak eğer üçüncü aşamada da bunun da bir ikizkenar üçgen olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü AF uzunluğu 7 birim, AD uzunluğu da 7 birim. Bu durumda şuradaki açı 40 derece olduğu için burası da 40 derece olacaktır. Bir üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğundan 40, 40, 80. Dolayısıyla şu DAF açısı yani şuradaki 70 ile mavinin toplamı 100 derece olmak zorunda. Buradan da mavi açının değeri 30 derece elde edilmekte. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.